Merhaba arkadaşlar. Orhun nihayet Yekta'nın yerini buldu. Ama Orhun'un Sahra'yı kurtarması maalesef kolay olmayacak. Maalesef Yekda Orhun için yeni tuzaklar kuracak. Bu adam tam bir psikopat. Melek Sahra Yekda karşısında korkusuzca durdu. Sahra Yekta'yı babası olarak kabul etmedi. Güçlü Sahra için yorumlara kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Çünkü Sahra Orhun'da gerçek baba sevgisini ve şefkatini tattı. Ayrıca Sahra Orhun'a çok güveniyor. Onun zaten kahraman olduğunu düşünüyor ve gelip kendisini kurtaracağını biliyor. Orhun Yekta'ya bu savaşı asla kazanamayacaksın demişti. Yekda birçok kez sadece kendini düşündü ve Sahra ile Hira'nın hayatını tehlikeye atmıştı. Yekda Orhun'dan bu nedenle bir seçim yapmasını isteyecek. Yekda Orhun'un Sahra ile Hira arasında bir seçim yapmasını ya da Orhun'un kendi hayatını seçebileceğini söyleyecek. Hepimiz Orhun Demirhanlı'nın canı pahasına Sahra ve Hira'yı koruyacağını biliyoruz, eminiz. Yekda hiçbir zaman Sahra'ya layık bir baba olamadı ve Sahra'ya babalık zaten yapmadı. Yekda iki kez Sahra'nın başına silah doğrultarak nasıl bir psikopat olduğunu hepimize ispat etti. Sahra daha fazla kötülükle sınanmasın. Orhun Yekta'nın sonunu getirsin ve mutlaka Orhun Zerrin'in yaptıklarını da öğrenmeli. Benim gibi düşünenler, yılan Zerrin ve psikopat Yekta'dan nefret edenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Gürbüz Aziz'i diri diri toprağa gömdü. Aziz'in Elif'e veda ettiği sahneye ben kalbimi bırakıyorum. Aziz Elif'in kendini suçlamaması ve çok üzülmemesi için Aziz Elif'e gülümseyerek baktı ve babasına emanet etti. Aldığım bilgiye göre Orhun Zerrin'in yaptıklarını öğrenecek. Ayrıca Afife Orhun ile barışmak için Hira'yı kullanacak. Hira'ya anlaşılan duygu sömürüsü yapacak. Ayrıca Afife'nin Hira ile konuşacağı sırada Sahra'yı torunu olarak kabul edeceği de söyleniyor. Zaten Afife Hira'ya Sahra'nın torunu olduğunu bilmediğini söyleyerek yalan söylemişti. Zerrin Yekta'dan istediği parayı alamadı. Zerrin Orhun'un ne bilip bilmediğini merak edecek. Defne ve Zerrin Orhun ile Hira'ya geçmiş olsun demek için gelecek. Orhun zaten hastanedeki görüntüleri izlediğinde Zerrin'i gördü. Orhun görüntüde bir kadın olduğunu ve Zerrin'in bilekliğini fark etti. İşte bu bileklik Zerrin'i ele verecek.